123 YouTube, Konsolalsat YouTube kanallarıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an aslında bir oyun oynayacağım arkadaşlar PlayStation 2'de, fakat daha öncesinde şu an elimde mevcut olan bazı gamepad'leri görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Xbox 360 gümüş renk özel seri. PlayStation 1 gri renk özel seri arkadaşlar. Nadir bulunanlardan. Şunlar gümüş renk PlayStation 2 DualShock oyun gamepad'leri arkadaşlar. Yani oyun kolları. Şunlar siyah olan Sony. Hepsi orijinal arkadaşlar. Sony Computer Entertainment. Bunlardan elimde daha var arkadaşlar. Piyasada toplamıştım. Sadece kol değil. Gamepad'leri de topladım arkadaşlar. Sadece şimdiki satmak istediklerimin bir bölümünü görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. İşte görüyorsunuz. Hepsi Sony arkadaşlar. Sony Computer Entertainment. Hepsi birbirinden özel, hepsi birbirinden güzel gamepad'ler arkadaşlar. İşte bu. Bakın. Nostaljinin dibine vuruyoruz resmen, değil mi? Evet arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuzda benim kendi sürekli oynadığım gamepad'lerden arkadaşlar. Kendisi orijinaldir. Orijinal gamepad. Ben de orijinallik takıntısı var arkadaşlar. Ben kollarda, konsollarda orijinal olmazsa kesinlikle oynamak istemem. İşte tekrar görüyorsunuz. Daha bunlardan var arkadaşlar bende. Sadece şu anki bölümünü açtım. Onları izlemektesiniz. Sadece bunlar değil yani, onu demek istiyorum. Evet. Bu arada ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle bir oyunumuza bir girelim değil mi arkadaşlar? Görüyorsunuz arkadaşlar, bakın. USB üzerinden de oyun oynuyorum. PlayStation 2. Evet, tekrar bakın. İşte arkadaşımız şu arkadaşlar. PlayStation 2 Sony Computer Entertainment. Evet arkadaşlar. Şöyle dursun değil mi?
Evet be, evet be.
Sahipsiz
Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar.
gideni
Bu gamepad'leri satıyorum arkadaşlar. Bakın hepsi orijinal.
gurbette
Hepsi sıfır ayarında arkadaşlar. Pırıl pırıl orijinal gamepad'ler.
takvimden dökülen
Şunu bile piyasada bulamazsınız arkadaşlar. Bakın. Şu görmüş olduğunuz güzelliğe bakın.
yıllar
Bakın şu güzelliğe. Pırıl pırıl.
dökülen
Xbox 360'ın arkadaşlar.
düşeni götürür
Özel seri gümüş renk Xbox 360 Gamepad.
sevilir sanma uğrunda
Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Konsolalsat YouTube 123 YouTube. Kanallarıma abone olmayı unutmayın. Başka yayınlarımda, videolarımda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bu yayından sonra bir maç yapacağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani PlayStation 2'de oyun oynayacağım. Bakalım. Maç demeyelim ama bir oyun oynayacağım. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın arkadaşlar.
gideni götürür, kullar affetmez. Gurbette sahipsiz bir yolcu gibi gideni götürür, yollar affetmez. Gurbette sahipsiz bir yolcu gibi gideni götürür. Takvimden dökülen bir yaprak gibi düşeni götürür, yıllar affetmez. Takvimden dökülen bir yaprak gibi düşeni götürür, yıllar affetmez. Yoluna halılar serilir sanma, uğrunda.